Mehmet Çetin olayında eşi Derya Kor tutuklandı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen Mehmet Çetin cinayetinde eş Derya Kor tutuklandı. Tutuklanma sebebinin delilleri kararttığı suçu olduğu bildirildi. Birkaç gün önce Müge Anlı ile Tatlı Sert programının canlı yayınında gözaltına alınan Bayram Akçay ile Mehmet Çetin'in eşi Derya Kor gözaltına alınmıştı. Cinayete kurban gittiği düşünülen Mehmet Çetin'in arkadaşı Bayram Akçay gözaltından sonra tutuklanmış, eş Derya Kor ise adli kontrol şartı ile serbest bırakılmıştı. Mehmet Çetin cinayetinde Bayram Akçay tutuklandı. Bayram Akçay tutuklandı, Derya Kor da yeniden gözaltına alındı. Bayram Akçay için verilen tutuklama kararının sürpriz olmadığı bildirildi. Akçay, kasten adam öldürme suçlamasıyla Isparta E tipi kapalı ceza infaz kurumuna sevk edilerek tutuklandı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan bir diğer isim olan Derya Kor ise ilk etapta adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Serbest kalmasının ardından basın mensuplarına gülümseyerek aklandım diyen Derya Kor, olayla ilgili kamuoyunda tartışmalara yol açtı. Ancak kısa süre sonra Cumhuriyet Savcısı, Kor'un delilleri karartma ihtimali bulunduğu gerekçesiyle serbest bırakılma kararına itiraz etti. Yapılan itirazın kabul edilmesi üzerine Derya Kor yeniden gözaltına alındı. Bir hafta önce serbest kalan Kor, bu kez delilleri karartma şüphesiyle çıkarıldığı mahkeme tarafından Derya Kor tutuklandı. Soruşturma derinleştirilirken yeni delillerin dava sürecine nasıl etki edeceği merak konusu oldu. Derya Kor'un Mehmet Çetin'in kaybolduğu gün kendi telefonunu değiştirip Mehmet Çetin'e ait telefondaki bilgileri de sildiği ortaya çıktı. Mehmet Çetin'in eşi Derya Kor, kayıp eşinin telefonunu kurcaladığını, bazı verileri sildikten sonra da emniyet güçlerine telefonu bulduğunu söyleyerek verdiği ortaya çıktı. Olay gününün akşam Derya Kor kendi telefonunda hem de kayıp eşinin telefonunda yaptığı değişiklikler delil olarak sayıldı. Adli kontrol aldığı duruşmada ise eşim beni bayramdan kıskanmış olabilir diyerek itiraf sayılabilecek konuşmalar yaptığı da ortaya çıktı. Duruşma sırasında Derya Kor, eşim beni Bayram Akçay'dan kıskanırdı. Eşim kaybolduğu gün bana 4 mesaj atmış. Mesajlarda bayramla ilişkim olduğunu yazmış. Olay günü eşimin beni bayramdan kıskandığı için olay günü bayrama bıçak çekip onu öldüreceği söylemiş olabilir diye ifade verdiği belirtildi. Olay günü de Derya Kor'un telefonunun değiştirmesi delil olarak kabul edildi. Çok çelişkili sözlerinden dolayı delilleri karartma suçlaması ile Derya Kor tutuklandı.